Herkese selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece SPK lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün 26 Mayıs 2024 Pazar akşam saatlerinde videomuzu çekiyoruz. Yarın itibariyle Borsa İstanbul'da yeni bir hafta başlayacak. 24 Mayıs Cuma gününü BIST 100 endeksi günlük bazda %1 seviyesinde düşüşle 10.676 puandan kapattı. Banvit ise maalesef Cuma gününü %6.64'lük kayıpla 299 liradan tamamladı. Bilindiği üzere son dönemde önemli seviyede prim yapan hisselerden biriydi. ATH yeniledi. ATH terimi İngilizce biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Yani zirve yeniledi. Bu zirveyi de Cuma günü gördü. Tarihi zirvesi 342 TL. Hem günlük bazda hem de şimdiye kadar gelmiş geçmiş en yüksek seviyesi idi 342 lira. Gün içerisinde görmüş olduğu en düşük seviye 293 lira 25 kuruş oldu. Ağırlıklı fiyat ortalaması ise 318 lira 70 kuruş oldu Cuma günü. Daha önce pek çektiğimiz bir hisse değil, yanılmıyorsam bir kez çekmiştik. Yalnız onda galiba 180 liralarda filandı. Ardından güzel bilançoları geldiği için son dönemde önemli şekilde primlendi. Son bir ayda görüldüğü üzere %55'e yakın, son 5 günde %15 dolayında ki Cuma günü kayba rağmen son bir ayda %55, son 6 ayda %150'ye yakın ve son bir yılda da %275'e yakın primlenme görüyoruz hissede. Bilançolar iyi geldi. Onlara da kısaca değiniriz. Neden Banvit'i aldık gündeme? Çünkü çok talep geldi. Sanırım Cuma günü alan arkadaşlar olmuş. AKD'si de buna işaret ediyor açıkçası. Son olarak istatistiki verilerinden birkaç bilgi daha verelim ve ardından kapına, bedelsiz potansiyeline ve AKD'sine geçelim. Ağırlıklı fiyat ortalamasının gün bazında 318 lira 70 kuruş olduğunu söylemiştik. Hacmi 1 milyon 945 bin lot olmuş Cuma günü. Bunun da TL karşılığı 620 milyon lira olarak gerçekleşmiş. Bilindiği üzere halka açıklığı son derece düşük bir şirketten bahsediyoruz. Halka açıklık oranı %8,29 seviyesinde. Yani şirketin çok büyük hakim ortağı bulunuyor. Görüldüğü üzere bu ortaklık yapısı şirketin halka açık lotları, hakim ortağı ise zaten yabancı şirket biliyordur yatırımcıları. Cuma günü devre kesti ancak devre kesici de açıkçası toparlanmasına yetmedi. 24 Mayıs 2024 Cuma günü saat 14.40 dolaylarında devre kesicisini görüyoruz. Bunun haricinde önemli bir kapış şu var. 23 Mayıs'ta gelen Kayıtlı sermaye tavanı artırımı var. Mevcut ödenmiş sermayesi 300 milyon lira düzeyinde. Bunu, daha doğrusu kayıtlı sermaye tavanı 300 milyon lira düzeyinde. Yoksa yanlış anımsamıyorsam ödenmiş sermayesi 100 milyon lira seviyesinde olması lazım. Tekrar kontrol edelim. Evet, ödenmiş sermayesi 100 milyon lira seviyesinde. Kayıtlı sermaye tavanı ise 300 milyon lira düzeyinde halihazırda. Bunu şirket artırdı. Kaça çıkarttı? 300 milyon liradan 8 milyar liraya çıkardı. Bunu spor olsun diye çıkarmıyorsa ki öyle olduğunu zannetmiyorum. Büyük ihtimalle sermaye artışı için ön hazırlık yapıyor. Zaten pek çok yatırımcı da bu şekilde düşündüğü için hisseye giriş yapmış görünüyor. AKD'sinden bunu görüyoruz. Yalnız şöyle bir durum var. Hisse son dönemde çok iyi primlendiği için maalesef kısada mal dağıtımı görüntüsü oluşmuş. Bu kap da bu durumu desteklemiş. Yani o burada bedelsiz potansiyeli var, biz de alalım diyen yatırımcıya daha önce toplayan kurumsal yatırımcı al kardeşim demiş. Yani orta uzun vadede evet bedelsiz potansiyeli oluşuyor görünümü var ama kısada da maalesef biraz sonra AKD'den göreceğimiz üzere mal dağıtımı tablosu oluşmuş. Kısaca hemen daha önce açıklandı, elbette yatırımcıların haberi vardır ama finansal bilgilerine bakalım, tablosuna bakalım. Bedelsiz yapacak potansiyeli var mı? Şirketin net dönem karlılığı katlanarak artıyor. Son derece iyi. 2023'ün yıllık bazda 951-952 milyon. 2024'ün ilk 3 ayında da 667 milyon liraya yakın net dönem karı dikkat çekiyor. Yılın ilk 3 çeyreğinde görüldüğü üzere varlıklar neredeyse 2 milyar artmış. Yükümlülüklerde de bir artış var ama 700 milyon çok yüklü değil. Hasılat 21 milyarı aşmış geçtiğimiz yıl. Bu yılın ilk 3 ayında 6,5 milyara yaklaşmış. Son derece iyi rakamlar. Brüt kar 2024'ün ilk 3 ayında 1,3 milyar seviyesinde. Geçtiğimiz yıl 2,5 milyar seviyesinde, gayet iyi rakamlar. Gelelim AKD'sine. Uzun da şirkette bir sıkıntı görünmüyor. Yani uzundan kastım uzun vade yatırımcılar için bir sıkıntı görünmüyor. Bedelsiz potansiyeli de var. Bilançosu da iyi, net karı da iyi. Bunlara yönelik söyleyecek bir şey yok. Gel gelelim kısa vadede AKD'si olumlu görünmüyor. Bu 24 Mayıs Cuma günü oluşan AKD vakıfı görüyoruz. Alıcılarda ilk sırada 69 bin lot, İş Yatırım 66 bin lot, Ak Yatırım 56 bin lot, Ziraat 53 bin lot, Garanti 48 bin lota yakın, diğer aracı kurumlarda 160 bin lot dolayında. Görüldüğü üzere Cuma günü diğer kalemi alıcılarda en yüksek paya sahip olmuş %35 ile en fazla 160 bin lot diğer kurumlara gitmiş. Bu ne anlama geliyor? Videolarımızı sık sık izleyen arkadaşlar bilecektir. Piyasaya malın bir miktar dağıldığı anlamına geliyor maalesef. Satış tarafına geçtiğimizde BOFA'yı görüyoruz ilk sırada. Bank of America 384 bin lottan fazla satış yapmış Cuma günü özelinde. Görüldüğü üzere satış tarafında tahtada %85'e yakın pay ile ilk sırada yer almış haftanın son işlem gününde. Info Yatırım 20 bin lota yakın, Phillip Capital 20 bin lota yakın, Osmanlı 14 bin lot, Tacirler 6 bin lota yakın ve diğer aracı kurumlarda 11-12 bin lot dolayında. Görüldüğü üzere BOFA öncülüğünde kurumsal yatırımcıların daha çok satış tarafında olduğu, bireysel yatırımcıların da alış tarafında olduğu bir AKD göze çarpıyor. 24 Mayıs Cuma günü özelinde zaten düşüşü de görüyoruz. Hisseye ATH yaptırmışlar, zirve gördürmüşler 342 lira ile ve buradan da maalesef satışa başlamış BOFA öncülüğünde kurumsal yatırımcılar. Ne söyleyebiliriz geleceği için? Görüldüğü üzere grafiği de zaten her şeyi ortaya koyuyor. Önemli seviyede primlenmiş ve zirve yapmış, ATH yenilemiş bir şirketten bahsediyoruz. Açıkçası kısa vadede maalesef biraz daha geri çekilebilir gibi görüntüsü var. AKD'si buna işaret ediyor. Orta uzun vadede iyi şirket mi? İyi şirket ama zirvesinde girdiyseniz biraz sıkıntı çektirebilirler. Bütün videolarımda söylüyorum, mutlaka paranızı 3'e 4'e 5'e bölün. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin alsat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almayın ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Ayrıca katıl butonu aktif hale getirdik. Katıl butonu üzerinden kanalımıza destek olmak isterseniz seviniriz. Teşekkürler. Gelecek hafta için şimdiden herkese bol kazançlar.